Değerli dostlar, 12 Punto'nun vefalı takipçileri, her pazar olduğu üzere 12'de Pazar programıyla 3 arkadaş, 3 meslektaş, sevgili Cem ve sevgili Gökhan'la beraberiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bu haftaki konumuz akademinin de, bilim dünyasının da, genel ölçekte entelektüellerin de önemli bir sorunu olan bu sahte dergiler, bu sahte yayınlar ve bu sahte dergilere, sahte yayınlara yaslanarak, dayanarak elde edilen akademik ünvanlar. Bu bizim çok sık konuştuğumuz ama sadece akademide kalmayan, genel olarak toplumu, bilimi, entelektüel hayatı, teknolojiyi zehirleyen bir alan. Evet, Cem, ne diyorsun bu konuda? Çünkü bu hepimizin ortak yarası.
Maalesef öyle. Hakikaten bu durumdan biz oldukça muzdaribiz Türkiye olarak. Bu aslında dünyada da bir problem ama Türkiye'de bunu daha sık gördüğümüzü düşünüyorum ben. Özellikle bu doçentliğe hazırlanan akademisyenler belli sayıda yayın yapmak zorunda oldukları için bunları nasıl yapabiliriz diye baktıklarında bu tarafa yönelebiliyorlar. Maalesef böyle bir durum var. Ayrıca biliyorsun yakın zamanda yaklaşık işte bir 10 sene olacak galiba bu akademik teşvik diye bir çalışma yapılmaya başladı devlet üniversitelerinde.
Hı hı.
Burada da yayın şartı aranıyor. Bunlara belirli puanlar verilip o puanları tutturanlara da aylık bir ekstra maaşlarına ilave ödeme yapılıyor.
Hı hı.
Bu sadece devlette var ama özelde benzer uygulamalar yapmaya çalışıyorlar. Çünkü sonuçta bir üniversitenin görünür olabilmesi yaptığı yayınlarla, projelerle mümkün. Dünya çapında bunları sağlaması önemli. Öğrenciler de bu tür okulları tercih ediyorlar. Fakat burada işte bir yerde ipin ucunu kaçırıyoruz. Yani kaliteyle kantiteyi dengeleyemiyoruz.
Hı hı.
Burada çok fazla yayın yapmak değil, önemli olan nitelikli yayın yapmak.
Nitelikli yayın yapmak.
Burada maalesef şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu yayınları yapabilmek için biz bir araya gelip mesela, bizden örnek vereyim, hani kimseye şey yapmayalım. Biz bir araya gelip bir dergi kuruyoruz. Bizim başka bir grup arkadaşımız daha var, onlar da kuruyor. Ama biz mesela sosyal bilimler üzerine, ötekiler de inşaat üzerine bir dergi kuruyorlar.
Hı hı.
Bu dergiyi kurmak aslında basit bir şey. Yani çok prosedürde olmayan bir şey.
Hı hı.
Maliyetli de değil. Çünkü internet üzerinden hemen yayınlanabiliyor. Sonra biz bakın sosyal bilimler üzerindeki bir dergide inşaat üzerine bir dergide yayınlanmış makaleye atıf yapıyoruz.
Alaka nasıl kuracaksak.
Hı hı.
Onlar da bize yapıyorlar. Şimdi böyle olunca biz
Al gülüm ver gülüm.
atıftan da bir şey kazanmış oluyoruz.
Tabii.
Puan kazanmış oluyoruz vesaire derken bu tam senin dediğin gibi al gülüm ver gülüm hesabıyla birbirimizi şey yapmış, mutlu etmiş ve <clears throat> puanları da toplamış oluyoruz.
Ve yayın niteliği, yayın çıtası yerlere iniyor.
Aynen. Bir de burada önemli olan nokta şu oluyor. Buralardan fark ediliyor işte bu dergilerin bu tür problemler çıkardıkları. Çok kısa sürede yayın çıkartıyorlar. Mesela siz bugün veriyorsunuz dergiye, bir hafta sonra yayınlanıyor. Hani hakem süreci, hani editörlük süreci, değil mi? Bunlara hiç bakılmıyor yani.
Ki o hakem süreci gerçekten ilgililer bilirler, çok meşakkatlidir.
Tabii.
Bazen bir makale yollarsınız, 2 yıl, 3 yıl boyunca o müsbet ya da menfi yanıt almaz.
Aynen.
Hakemler meşguldür, konu çok spesifiktir, çok derin bir ihtisas alanı gerektirir. O konuda hakem bulmak çok zordur. Hakemin iş yükü ağırdır, hemen o konuya eğilmez. Hatta düzeltmeler yollar, siz tekrar ondan iletişime geçersiniz vesaire vesaire.
Tabii tabii. En az iki hakemin de görmesi lazım.
Tabii. Hatta ona akademik dilde kör hakem derler.
Aynen, kör hakemlik olması lazım. Sizin isminizi bilmeden izleyiciler bilmeyenler olabilir.
Tabii.
Kör hakemlik ne demek?
Hı hı.
Hani görmeyen birisi nasıl hakemlik yapacak?
Tabii. Tabii. Yok, görme engelli bir yurttaşımız bir insan değil yani.
<laughs> Değil mi? Onu öyle açıklayalım.
Hı hı, tabii.
Çünkü kör hakemlikte şöyle bir mevzu var. Hakem kimin o metni hazırladığını, yani yazarları bilmiyor.
Hı hı.
Hiçbir şekilde, hatta metin içinde de eğer kendisine yapılmış bir atıf varsa, yazarlar tarafından kendilerine yapılmış bir atıf varsa onu da kapatmaları isteniyor.
Hı hı.
Referanslarda vesaire o isimlerin geçmemesi isteniyor ki hiçbir şekilde bu anlaşılmasın diye. Tabii bu tür dergilerde biz bunlara yağmacı diyoruz Türkiye'de veya predatör deniyor dünyada da.
Hı hı.
Bu tür dergiler bunlara hiç aldırmıyor. Önemli olan para almak, bunları yayınlamak bir an önce ve kısa yoldan akademik anlamda bir köşe dönücülüğü yapmak.
Doğru.
Alan da razı, veren de razı burada, çünkü bu parayı verip de doçentlik sınavında gerekli olacak puanı elde etmiş oluyor ya da atama yükseltmelerde gerekli olacak puanı elde etmiş oluyor. Ama ortada kaliteli bir çalışma var mı? Bilime, akademiye bir katkı var mı derseniz yok maalesef. Burada bence şuna dikkat edilmeli. Yani en basitinden eğer bir araştırmacı senede Makul bir sayının üstünde yayın yapıyorsa bu mutlaka bir gözden geçirmeli. Bunun bir de denetim mekanizması olmalı.
Hı hı.
Bu YÖK bunu üniversite arası kurul aracılığıyla doçentlik şeylerinde, başvurularında biz hakem oluyoruz, biz jüri oluyoruz doçentlik jürisinde, bize bırakıyor.
Hı hı.
Aslında bunun bize gelmeden önce bir süzgeçten geçerek mesela şey olması, ayıklanması belki daha anlamlı olur.
Doğru.
Çünkü sonuçta bu insanlar o çalışmalarını sisteme yüklüyorlar. Nerelerden hangi çalışmalar yükleniyor bu sisteme, hangi dergilerde yayınlanmış. Bunlar baştan ayıklanırsa, çünkü jüriyi de zor durumda bırakıyor.
Doğru.
Bunu belki önümüzdeki haftaki programımızda konuşursak daha iyi olur detaylı olarak.
Doğru.
Dolayısıyla sahte yayın, sahte haber gibi işte habercilikte de bunu bağlayabiliriz.
Hı hı.
Aynı anlama geliyor. Oradaki bilginin şeyine de güvenemiyoruz, doğruluğuna da güvenemiyoruz.
Adı sanı duyulmamış yayın evlerine bakıyorsunuz, uluslararası yayın evi statüsünde.
Evet, maalesef öyle. Yani orada çok enteresan bir şey. Şimdi tabii Türkiye'den de uluslararası yayın evi çıkabilir. Fakat bu kriterler o kadar şey hale getirilmiş ki, sayısal hale getirilmiş ki işte farklı alanlardan 20 yayın olacak her birinden falan gibi böyle değişik değişik kriterler, sayısal kriterler.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Bu sayısal kriterler çok yanıltıcı oluyor.
Doğru.
O sayıyı tutturdun mu tamam anlamına geliyor ki işte başta söylediğim gibi, senin de söylediğin gibi nitelik, kalite dediğimiz şeyi es geçmiş oluyoruz.
Doğru.
Halbuki kalite çok önemli. Yani birkaç çalışman olsun ama dünya çapında olsun.
Kesinlikle.
Değil mi? Bu daha önemli değil mi?
Kesinlikle. Evet Gökhan, sen ne diyorsun?
Şimdi bence bu konuyu seçtiğiniz için Doster Hocam teşekkür ederim. Çünkü hocam da çok güzel detaylandırdı.
Biz teşekkür ederiz.
Ben bir değişik bakış açısıyla bakacağım.
Teşekkür ederim.
Bu sadece Türkiye'nin bir sorunu değil. Dünyada böyle bir sorun var ama Türkiye kantarın topuzunu kaçırmış durumda. Onu da söyleyelim. Dünyanın ciddi üniversiteleri, ciddi bu akademide ciddi ülkelerinin ciddi üniversiteleri buna bir çeki düzen veriyorlar geçtiğimiz 10 yıl içinde. Türkiye maalesef frene basacağına burada, yani araba uçurumdan aşağı gidiyor, frene basacağına gaza basıyor. Cambridge olsun, Amerika'daki böyle iyi üniversiteler, eski köklü Ivy League dediğimiz olsun, bunların hepsi frene bastı bu yayın meselesinde.
Bu sarmaşık ligi dediğimiz.
Yani sadece yayınlardan hocaların kabiliyetini test etmek istemiyorlar. Çünkü Öyle bir ortam oldu.
Bu çünkü hocaya da anlamsız bir zorlama olmuyor mu?
Tabii.
Yani onu da böylesi bir rekabetin içine atmak.
Şimdi tabii bir hoca nedir? Hoca nedir? Ne işe yarar? Ne yer, ne? Bunu bir kere çok iyi bilmek lazım. Bir kere bizim esas görev, yani ana görevimiz talebe yetiştirmek. Yani biz bu öğrencilere bir fikir, bilgi, görgü vermek zorundayız. Herhalde devlet bize en çok bunun için değil mi? Maaş veriyor veya bizi istihdam ediyor. Ancak bizim akademik ilerlememizde, belki ileriki haftalarda da bunu konuşacağız, doçentlik pro. Bunların hepsi sıfırla çarpılmış. Çok iyi hoca olmanızın manası kalmamış. Bu dediğimiz saçma sapan dergilerde saçma sapan yayınlarla akademisyenlerin kabiliyetini belirler olmuşlar. Bazı arkadaşları görüyorum okulda, kantinde, orada burada yürüyüşleri değişmiş. Saçma sapan dergilerde. Muhtemelen Aziz Sancar şu Nobel almasaydı hiçbir Türk üniversitesinden, hani burayı geçiyorum, Marmara'yı saymıyorum yani. Bu yani Marmara, İstanbul, İTÜ, onları saymıyorum. Ben eminim ki Diyarbakır'ı da saymıyorum, pardon. En yeni kurulan üniversitemiz hangisi? Yani oradan gidiyorum yani. Yeni kurulan. Ben eminim kadro alamazdı, biliyor musunuz? Derlerdi ki ya hocam senin yayın sayın az. Sonra tabii Nobel alınırdı. Ama bizim yine pek umurumuzda olmazdı, onu söyleyeyim. Neden diyeceksiniz? Bizim rektörlerimiz gollü galibiyetler peşinde.
Çok güzel benzetme.
Çok gollü galibiyet olacak. Yani taraftar coşacak.
Hı hı.
Böyle kendini kaybetmişçesine statlarda bağıracaklar. Ya işte akademide şu kadar yayın yaptık, bu kadar işte sayımız bu. Kaliteye bakan yok. Ya dolayısıyla sen şimdi diyelim ki ligin en altındaki takıma 20 gol atmışsın. Ya bu seni şampiyon yapmıyor. Küme düşmekten de kurtarmıyor. Ama işte 20 gol. Ama 1-0 yen, işte Galatasaray yen, Fener yen falan. Biz bu kafayla, yani bu rektörlerimizin birçoğunun diyeyim, özellikle sosyal medyada da sosyal medya hastalığı olmuş birçok rektörümüzü de bu işin içine katıl. Her gün bir ödül töreni. Ne olduğu belli değil. Kim kime ödül veriyor? Bu ödülün bir altyapısı var mı? Geçmişi var mı? Her yıl mı veriliyor? Geçmişte hayır işte birisi bir yerden 15 yayın yapmış. Neyse bizi topluyorlar. Kim bu arkadaş? Hiç kimse tanımıyor ödül alan arkadaşı. Ne orada görmüşüz ne burada. Diyorlar ki işte şu kadar yayın yaptı. Bakıyorsunuz bir kitap okuduğu bile yani şüpheli bazı akademisyenler var diyelim. Bu sefer ne yapıyor? Bizi de force ediyorlar. Yani biz de ödül almak istiyoruz diyelim ki bu her gün sizi ödül törenine çağırırsalar bu stage'e biz de bu okulun 30 yıllık hocasıyız diyoruz ya. Bu çocuklar kim, bunlar ödül alıyor. Sağdan soldan üniversiteye gelmişler. Burada pek bir geçmişleri de yok. Biz de bir ödül alalım. Bakıyorsunuz ödül almanın şartlarına, işte şu dergilerde yayın falan yapacaksınız. Bizim geleneksel işte iyi dergilerimiz var. Biraz önce bahsettiğiniz gibi yayın süreçleri uzun sürüyor.
Hı hı.
Bir yılda biz bir yayın ancak yapabiliyoruz. Bazen özellikle ben mühendis olduğum için mühendislik alanında 2-3 yılda bir yayın çıkıyor.
Hatta mühendislik alanlarının kendi, mesela ben doçent olurken yıllar önce 3 yayında doçent oldum. Çünkü benim alanımda dergi yoktu. 3 yayın çok kıymetliydi. Dergiler çok güçlüydü. Mesela inşaat mühendisliği malzeme alanında biraz daha dergi sayısı fazlaydı. 15 yayında bazı arkadaşlar doçent olamadı diyelim.
Hı hı.
Dolayısıyla burada her şeyin bir farklı kriteri var aslında ama burada rektörlerin gollü galibiyet istemesi bizi çok zora sokuyor.
Doğru.
Ve bu ödül törenleri şunlar bunlar. Dolayısıyla burada biz ne yapıyoruz? İşte bu kargaların öttüğü yerde bülbüller ötmez derler. Ötmezmiş. Dolayısıyla birçok aklı başındaki hoca, kimisi de utanarak geri çekiliyor. Ya bunlar ödül alıyor biz alamıyoruz gibilerinden. Dolayısıyla bu bir defekt yarattı. Şimdi Hollanda'da bir hocayı yakalamışlar. O zaman hemen bu örneği anlatayım. Bu şeyden yağmacı hocamın dediği predatör, yağmacı sahte çakma dergi diyelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi halk ağzıyla hani bu çakma dergide yayın yapmış Hollandalı hoca derken yakayı ele vermiş. Ele verince savunma istemişler. Hoca da demiş ya <laughs> yaptık soramaz. Yani yaptık yaptık mı yaptık ama sor bakalım niye yaptık yani bunu. Bu kepazeliği biz niye yaptık yani. Hocam anlat demişler, neden yaptın bu sahte yayın işlerine nasıl girdin? Yani bu dergilere gittin 2000 kron 3000 kron verdin parayla niye yayın yaptırdın? Kardeşim her sene bir yayın yapıyoruz demiş. Mail işte e-posta gönderiyorsunuz. İşte yok ortalamanız şu, bölüm ortalamanız bu, ana bilim dalı ortalama, üniversite ortalaması bu. İşte sıralamada şuraya sürekli bir baskı var. Bunun da belli yani yılda ancak 1-2 yayın yapabiliriz. Bu baskıyla biz ne yaptık? Öğrenciye, ben bir de öğrenciye vakit ayırmak zorundayım. Bu yayınla mı uğraşacağım sürekli? Bu sefer kolay bir yol bulduk. Parayla yayın yapıyorlar diye duyduk internetten. Biz de girdik baktık. Epey sürede yakalanmamış bu hoca. Ve o da ödül almış çok yayın yaptığı için. Rektör danışmanı olmuş çok yayın yaptığı için. Neredeyse diyor rektör de olacaktık yakayı ele vermeseydik. <laughs> Yani
Bu gerçekten akademinin doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi yok. Hepimizin büyük baş belası bu.
büyük baş belası ama akıl, <clears throat> işin ciddiyetine varan üniversiteler bunun bir şekilde farkına vardı. Şu anda dünyada bir frene bastılar. Bizim de basmamız lazım. Bizim de basmamız lazım. Eğer basmazsak ne olur? Basmazsak ortalıkta doçent, doktor, profesör diye birçok akademisyen göreceğiz ve bunların yani şeyleri demin kör hakem dediniz ya, bunların da geçmişi blank olacak.
Hı hı.
Yani blank ne demek?
Boş.
Boş.
Boş olacak.
Temelsiz.
Temelsiz olacak ama işte zemin sağlam değil, evet.
Zemin sağlam değil. Sizin deyiminizle.
Aynen yani yoğurt gibi zemin diyelim böyle. Yoğurt gibi zeminin üstüne yaptığım bina ne olursa ilk depremde bu. Dolayısıyla bizim üniversitelerimiz bir yerde çökme noktasına gelecek. Bizim eskiden hocalarımızın yayın falan Türkiye'de, dünyada bunlar azken böyle hocalar, bizim hocalarımız kötü müydü yani? Marmara'daki hocalarımız, diğer Karadeniz Teknik'teki, Anadolu'nun çok iyi hocalarımız, çok entelektüel bilgi, yani bilimsel bilgilerinin yanında entelektüel bilgi birikimleri de çok derindi.
Çok iyi hocalar. Doğru.
Ben hatırlıyorum.
Çok doğru.
İletişim bilimlerinden bir hocamızdan ders almıştık mühendis olmama rağmen. Hocayla bir yerde karşılaşmıştım üniversitede. Bir yemekhanede küçük bir konuşmasına denk geldim. Dedim ki ben bu hocadan bir ders alayım. Hayatımda aldığım en iyi derslerden bir tanesiydi. Eminim o hoca şimdi gelse hocayı kampüsten içeri sokmazlar. Sen işte şu Predatör saçma dergilerinde yayın yok diye. Dolayısıyla ben bu konuyu fazla uzatmayayım. Şuraya da birkaç not aldım. Hocam bahsetti kalite ve sayı. Biz işte sayı, skor derdindeyiz. Burada yani Einstein'ın bir makalesi vardı işte E eşittir enerji eşittir mc kare. Kütle çarpı hızın karesi olduğu zaman enerjiye dönüşüyorsunuz. Başvursa şimdi.
Einstein gelse asistan olamaz bizde.
Asistan olamaz diye bizim bekçi.
Puanı yetmez.
<laughs> Puanı yetmez.
Puanı yani evet.
<laughs> Öyle oluyor artık.
Aynen puanı yetmez evet.
Puanı yetmez, asistan olamaz.
Dolayısıyla bu puanlama, bu skor yani bununla biz nasıl baş edeceğiz? Hani bizim elimizde de bir, şunu açık söyleyeyim. Hani böyle bunu nasıl çözeceğiz diye bir şey yok ama tabii fikrimiz var. Ben eminim iyi bir model kurabiliriz. Türk eğitim sistemi buna iyi bir model kurabilir.
Çok doğru.
Kurarsa gelecek olan akademisyenler bu yollara tevessül etmezler. Biz bu yollara tevessül ettiğimiz anda Türk üniversiteleri önümüzdeki 20 yıl içinde biz bunun cenazesini kaldırırız, salasını okuruz. Geri dönmemiz de 150 yıl alır arkadaşlar.
Doğru.
Yani yıkılmamız çok kolay olur.
Doğru.
Tekrar toparlamamız o kadar kolay olmayabilir. Çünkü sahte bir akademik nesil yetişir. O sahte akademik neslin tekrar düzelmesi garantisi yok. Yani belki 150 yılda da olmayabilir. Dolayısıyla ben bu konuyu fazla uzatmayayım. YÖK'ün buna kesinlikle bir, yani bunu ne derler? Fokus. Yani buna odaklanması lazım.
Odaklanması lazım.
Çünkü dünyadaki diğer gelişmiş ülkeler buna odaklandı. En son şunu anlatayım. Geçen bir dergi var. Hindistan taraflarında yine ne olduğu belli olmayan. Dünyanın 3 ülkesinin hocaları burada yayın yapmış. Tıp dergisi. Bu sahtekarlıklar da şimdi biz yani sanki mühendislikte bizde bu en çok tıp fakültesinde oluyor bu sahtekarlıklar. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Doğru.
Yani bunu anlatırken sanki bütün ana bilim dallarında, inşaatta, mimarlıkta, iletişimde, şurada burada biz tıpa göre çok iyi. Tıp fakültesi tamamen yani kantarın topuzunu kaçırmış durumda. Orada bu saçma dergide, bu işte Predatör dediğimiz yağmacı dergide 3 ülkeden müthiş yayınlar ve birbirlerine atıflar da yapılmış böyle çaprazlama Mendel teorisi. Mendel teorisi miydi? Mendel teorisi.
Evet.
Neyse o iki ülke, Nijerya ile bir ülke daha böyle gelişmemiş dediğimiz ülke. Bütün orada yayın yapıp akademik kariyer alan akademisyenlerin hepsinin kariyerini iptal etmiş.
Türkiye hariç. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim. Çok da teşekkür edeyim size böyle bir konuyu gündeme getirdiğiniz için. Çok söylenecek şey var bu konu hakkında ama sanırım ana çerçeveyi anlatabildik.
Elbette. Evet değerli dostlar, 12'de Pazar'da bu hafta akademinin, entelektüel hayatın, bilimin, üniversitenin önemli bir sorunu olan bu yağmacı dergileri, bu sahte ünvanları konuştuk. Haftaya bir başka konuda gene aynı üçlü karşınızda olacağız. Kalın sağlıcakla.